Huatai Securities adıyla faaliyet gösteren platform, kripto varlık ve forex işlemleri sunduğunu iddia etmektedir. Uluslararası ölçekte bilinirliği yüksek olan Huatai Securities markasının yarattığı güven algısının bu ad altında hareket eden yapılar tarafından istismar edildiği görülmektedir. Faaliyetlerin sunum biçimi değerlendirildiğinde Huatai ismine atıf yapan paneller ve iletişim kanalları üzerinden profesyonel bir kurumsal yapı izlenimi verildiği anlaşılmaktadır. Buna karşın Türkiye sınırları içerisinde bu isim altında faaliyet gösteren tescilli bir ofis, açık adres veya yasal tebligata elverişli bir temsilcilik bilgisi sunulmamaktadır. Gerçek kurumsal yapı ile Türkiye'de yatırımcılara yönelen bu oluşumlar arasında doğrulanabilir bir bağ ortaya konulamaması, marka klonlamasına dayalı yanıltıcı bir temsil riskini güçlendirmektedir. Lisans ve yetkilendirme boyutunda platformun yatırım hizmeti sunduğunu ileri sürmesine rağmen Türkiye'de geçerli bir yetki belgesi veya denetime tabi bir statüye ilişkin somut bir bilgi paylaşmadığı görülmektedir. Yerel yetkilendirme olmaksızın yürütülen bu tür faaliyetler, yatırımcıyı hukuki koruma mekanizmalarının dışında bırakan denetimsiz bir işlem ortamı yaratmaktadır. Fon toplama yöntemleri incelendiğinde, para transferlerinin kurumsal banka hesapları yerine Türkiye'deki şahıslara ait I B A N'lar üzerinden talep edildiği görülmektedir. Bu yöntem, fon akışının şeffaflığını azaltan ve iz sürmeyi güçleştiren paravan mekanizmalarla uyum göstermektedir. Küresel ölçekte faaliyet gösteren bir aracı kurum yapısıyla bağdaşmayan bu uygulama, aldatma ve yanıltma riskini belirgin biçimde artırmaktadır. Fonların aktarılmasının ardından para çekme aşamasında çeşitli engellerin ileri sürüldüğü anlaşılmaktadır. Vergi, kimlik doğrulama veya onay ücreti gibi gerekçelerle ek ödeme talep edilmesi ve ödeme yapılmadığı takdirde hesap dondurma tehdidiyle baskı kurulması, içeride tutulan bakiyeye erişim beklentisi üzerinden güven istismarına dayalı bir yönlendirme görünümü sergilemektedir. Kurumsal muhataplık bakımından Türkiye'de yasal tebligata elverişli bir adres veya temsilcilik bulunmaması, uyuşmazlık halinde yatırımcının hak arama imkanlarını fiilen zorlaştırmaktadır. Yurt dışı bağlantılı bir kurumsal yapıya atıf yapılması, Türkiye'de yaşanan mağduriyetlerde yerel ölçekte hızlı ve etkin bir çözüm zemini sağlamamaktadır. Bu durum, hukuki muhatapsızlık riskini derinleştirmektedir. Mevcut veriler birlikte değerlendirildiğinde, Huatai Securities adı kullanılarak yürütülen bu faaliyetlerin kurumsal temelden yoksun, şeffaf olmayan ve yatırımcı açısından aldatma ile yanıltma riski yüksek bir yapı görünümü sergilediği anlaşılmaktadır. Marka prestiji üzerinden oluşturulan güven algısı ile fon toplama ve çekim süreçlerindeki uygulamalar arasındaki uyumsuzluk, hukuki ve teknik riskleri açık biçimde ortaya koymaktadır.
Bu tür yapılar nedeniyle ortaya çıkan mağduriyetlerde kripto varlık transferlerinin teknik olarak izlenmesi ve sürecin hukuki açıdan doğru biçimde ele alınması büyük önem taşımaktadır. Blok zincir ve bilişim hukuku alanında uzman bir hukuk ofisinin sürece dahil olması, dijital varlık akışlarının analiz edilmesi ve hukuki başvuru yollarının etkin şekilde değerlendirilmesi açısından kritik bir gereklilik oluşturmaktadır. Teknik ve hukuki boyutların birlikte ele alındığı profesyonel bir yaklaşım, benzer vakalarda sürecin daha sağlıklı yönetilmesine katkı sağlamaktadır.